Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi en makul yoldan jantlar nasıl temizlenir? Şampuanım yok, fırçam yok diyen arkadaşlara söylüyorum. Arkadaşlar soba borusu temizleyici. Nal burada üç lira. Kova her evde olur. İçine de sıvı sabun. Bildiğimiz elimizi yıkadığımız sıvı sabun. İyice köpürtüyoruz. Bu şekilde jantların arkalarını, önünü, her yerine tek tek temizliyoruz. Normal yetmiş seksen yüz yüz elli liralık jant fırçalarıyla aynı işi görecektir. Çizme yapmaz. Jantlarınızda deforme yapmaz. Fırçaları çok kalın değil. Arka taraflar, ön, her yere uzanıyor. İkiye katladım ben bunu. Daha etli olsun diye. Bu şekilde bütün jantlarınızı temizleyebilirsiniz. Hem çok da pratik. Bu şekilde ben L yaptım bunu. Hemen hemen her jantada girebilecek kıvamda. Bu malzemeyi daha önce kullanan hiç kimseyi görmedim. Ama inanın çok başarılı. Fiyat olarak da makul. üç lira gibi bir fiyatı var. iki bin yirmi bir yılında. İki satış fiyatı. Bunda lastik de silebilirsiniz. Fırçalayabilirsiniz. Onu da göstereceğim.
Bakın mesela şurada kir var. Balata tozu. Anında çıkartıyor. Ve zarar vermiyor. En önemlisi o. Şimdi bununla lastik nasıl silinir? Göstereceğim. Daha basık araçlarda çok da pratik oluyor. Altına dahi girebiliyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanala destek olursanız sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Arkaları dahi tertemiz.